Değerli izleyenler, şimdi de burada Baykar Teknoloji tarafından üretilen ve yeni savaş konseptini belirleyecek olan Kızılelma uçağını yakından görüntülüyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bu füzelerin hepsi Roketsan tarafından üretilen yerli ve milli mühimmatın, bombaların hepsi bu Baykar tarafından üretilen Kızılelma uçağımızın üzerine monte edilebiliyor. Kanatlar altına yerleştirilebiliyor ve buradan da düşman hedeflerine yönlendirilebiliyor. İşte Kızılelma'yı da sizler için böylece yakından görüntülemiş oluyoruz. Kızılelma uçağımızı da böylece yakından görüntülüyoruz değerli izleyenler. Evet, uçuştan önce çıkartınız yazısı da var. Mutlaka ki bu Kızılelma uçağımız da birçok defa uçmuştur. Deneme uçuşlar için çok defa uçmuş bir model olduğunu da düşünüyoruz. Evet.